Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün farklı bir konsept deneyeceğim. <clears throat> Biliyorsunuz Instagram'da 250 bin kişilik bir sayfamız var. Tarihi KPSS adında. Herkesin yolu bir şekilde düşüyor. Özellikle KPSS'ye hazırlananlar için. Ben bugün oradaki sorularımızdan böyle bir 10 günlük falan soruların <clears throat> çözümünü yapacağım burada arkadaşlar. 240 bin takipçimiz var görüyorsunuz. 12 bin gönderi var. Yani 12 bin gönderi ortalama 10 bin soru demek arkadaşlar. Ekstra şeyler dışında. Evet, şimdi o sorulardan yavaştan başlayacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yaptığımız paylaşımları beğenmeyi unutmayın lütfen. Dediğimiz gibi paylaşımları beğenmenizin ya da beğenmenizi istememizin tek sebebi arkadaşlar, bizim hoşumuza gidiyor bu. Daha fazla paylaşım yapma hevesi görüyoruz kendimizde. Ve naçizane de olsa reklam alıyoruz. O yönde de etkilemiş oluyor bizi arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar sorularımıza. Bu şekilde ekrana yansıtacağım ve başlayacağız arkadaşlar. Evet, sorumuz ilk Türk denizci kimdir diye sormuşuz arkadaşlar. Cevabımız Çaka Bey olacak. Çaka Beyliği'nin kurucusu aynı zamanda. Diğerleri önemli denizcilerimiz ama ilk olan Çaka Bey olacak arkadaşlar. Evet, burada Türkiye'nin en kuzey ucunu bilgi vermişiz arkadaşlar. Türkiye'nin en kuzey ucunda yer alan yer Sinop İnceburun arkadaşlar. En güneyinde ise Hatay Beysun Köyü olacak arkadaşlar. Evet, 10 soru ve bilgilik bir paylaşım yapmışız. Nemrut Gölü Türkiye'nin en büyük krater gölü arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel de bir özelliği görünüyor. Masmavi. Arkadaşlar kivi en çok nerede yetişir diye sormuşuz. Cevabımız Yalova olacak. Antep fıstığı en çok nerede yetişir? Bu soru düşürücü bir soru. Sanki Antep gibi ama arkadaşlar değil. Şanlıurfa olacak cevabımız. Elma en çok nerede? Bu da düşürülen bir soru. Elma deyince aklımıza Amasya geliyor ama en çok yetiştirilen yer Isparta arkadaşlar. İlk yerli tohumumuz nedir diye sormuşuz. Cevabımız sorgül olacak arkadaşlar. İlk yerli tohumumuz. Ülkemizin en uzun nehri Kızılırmak. Bakın arkadaşlar, bu soru da önemli bir soru. Neden? İnsanların aklına Fırat Nehri gelebiliyor. Fırat Nehri evet uzun ama Fırat Nehri'nin bizim ülkemizden akan kısmı Kızılırmak kadar değil. En uzun nehir Kızılırmak arkadaşlar. Evet, ön lisans sorularından paylaşmışım arkadaşlar. ÖSYM sorusu. Geleneksel Kırkpınar yağlı güreşleri nerede yapılır diye cevabımız D olacak. Yani Edirne'de yapılıyor arkadaşlar. 1982 Anayasası'na göre en az kaç yaşını dolduran Türk vatandaşları milletvekili seçilebilir? Cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacak. Yani 18. Eskiden bu 25'ti ama artık 18'e düşürüldü. Türkiye'nin bazı komşularıyla sınır kapılarının verildiği aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş.
Gürcistan ile Sarp sınır kapısı arkadaşlar. Evet doğrudur. Artvin'de Sarp sınır kapısı Gürcistan ile, diğerleri doğru değil. Kapıkule Edirne'de Bulgaristan ile. İpsala gene Edirne'de Yunanistan ile arkadaşlar. Evet. Bu arada öğretmenlerim adına bir sayfa açtık. Onu da takip ederseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Öğretmenliğe dair her şey o sayfada mevcut olacak. Merkez Bankası yeni başkanı kimdir demişti arkadaşlar. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nda bir değişiklik yapıldı ve yeni başkan Naci Ağbal oldu arkadaşlar. Bayburt hemşerim. Arkadaşlar İbni Haldun bu sene sınavda soruldu. Coğrafya kaderdir sözüyle. Milyonerde soruluyor. İbni Haldun'un tarih, felsefe, sosyoloji, iktisat ve siyaset gibi alanlardaki görüşlerini içeren eseri nedir arkadaşlar? Cevabımız ünlü eseri Mukaddime olacak. Evet, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak istifa ettiğini açıkladı. Bu da önemli bir güncel gelişmeydi. Yerine bakalım kim gelecek arkadaşlar. Bilinen ilk Türk kadın hükümdarı sormuşuz arkadaşlar. Cevabımız Tomris Hatun olacak. İskitler döneminde yaşamıştır. Bilinen ilk Türk kadın hükümdar. Arkadaşlar biliyorsunuz güncel bir bilgi vereyim. Azerbaycan Karabağ biliyorsunuz Ermenistan'la mücadele devam ediyor. Karabağ'ın kalbi olarak da sayılan bir yer var. Şuşa diye. Arkadaşlar Şuşa'yı Azerbaycan ordusu kurtardı. Bu da günün güzel haberlerinden birisiydi önceki gün. Arkadaşlar Kuşkonmaz Camii var. Kuş neden konmuyor? Merak eden arkadaşlar için paylaşımın devamında bunu görebilirler. Amerika Birleşik Devletleri'nin 46. Başkanı Joe Biden seçildi arkadaşlar. Mevcut başkan Trump'tan daha fazla oy aldı ve hatta Amerika tarihinde en fazla oy alan kişi oldu. Joe Biden yaklaşık 75 milyon civarında arkadaşlar. Evet, Türkiye'de 2021 yılının tam ortasındaki gün, böyle bazen değişik sorular da soruyoruz arkadaşlar. Tam ortası 2 Temmuz'a denk geliyormuş. 365 gün bölüyoruz ikiye. Güzel bir soru. Tatil için Mısır'a gidiyorsanız hangisini ziyaret edemezsiniz denilmiş. Arkadaşlar Sina Yarımadası Mısır'da. Mısır'a hayat veren nehir Nil Nehri. Süveyş Kanalı Mısır'da. Machu Picchu Antik Kenti arkadaşlar Peru'da, dikkat edelim. Turgutlu ve Salihli hangi ile bağlı ilçelerdir? Turgutlu ve Salihli Manisa ilimize bağlı ilçelerdir arkadaşlar. Bilelim. Özellikle üzüm konusunda çok güzel alanlar. Özellikle Salihli. Evet, Türk Edebiyatı'na yön veren şiirin başkenti Kahramanmaraş'ın yetiştirdiği büyük şairlerin isimleri edebiyat yolunda yaşatılmış. Orada tünellere isimleri verilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz Aşık Mahsuni, Rasim Özdenören, Nuri Pakdil, Sezai Karakoçlar, Necip Fazıl gibi kişiler var arkadaşlar.
Merkez Bankası yeni başkanı Naci Ağbal oldu. Hem soru hem bilgi olarak soruyoruz kalıcı olsun diye. Atatürk dönemi son başkanı kimdir arkadaşlar? Son başbakanı. Sorulmuş bir sorudur daha önce ve pek çok arkadaşımız yanlış yapmıştır. İsmet İnönü gibi geliyor ama arkadaşlar cevabımız Celal Bayar olacak. 1937 yılında Celal Bayar başbakan seçiliyor arkadaşlar. Dört bölgeye sınırı olan tek ilimiz neresi demişiz arkadaşlar. Cevabımız Bilecik olacak. Bilecik'in dört bölgeye toprağı var ama en çok toprağı olan bölge ise arkadaşlar neresi? Marmara bölgesi. Ankara'nın Güdül ilçesi sakin şehir seçildi arkadaşlar. Biliyorsunuz Cittaslow sakin şehirleri seçiyor. Özellikle İç Anadolu'da bu alana seçilen ilk şehir oldu Ankara Güdül. Evet, Çayönü Anadolu'daki ilk köy yerleşim yeri arkadaşlar. Diyarbakır Ergani'de yer almaktadır Çayönü. Evet, Merkez Bankası mevcut başkanı Murat Uysal görevden alındı arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kime ithaf etmiştir? Arkadaşlar kahraman ordumuza ithaf etmiştir. Mehmet Akif Ersoy. Osmanlı'nın son sadrazamı kimdir? Bu soruda kafa karıştırıcı bir sorudur. İnsanların aklına ilk Damat Ferit gelir ama yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız Ahmet Tevfik Paşa olacaktır. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Morgan. Gökkuşağı tepeleri nerededir arkadaşlar? Cevabımız Iğdır, Tuzluca olacak. Renginden dolayı bu ismi almıştır. Gökkuşağı tepeleri. Çayı Türkiye'ye getiren kimdir arkadaşlar? Yani ben kendi adıma çok teşekkür <laughs> ediyorum. Çünkü çayı çok fazla tüketiyorum. Cevabımız Zihni Derin olacak arkadaşlar. Resmini yaptıran ilk padişah kim arkadaşlar? Resmini yaptıran ilk padişah Fatih'tir. Bellini'ye yaptırmıştır. Heykelini yaptıran ilk padişah kim? O da arkadaşlar Abdülaziz'dir. Heykelini yaptırmıştır. İshak Paşa Sarayı nerede arkadaşlar? Cevabımız Doğu Beyazıt, Ağrı'da. Özelliği arkadaşlar, kalorifer sisteminin kullanıldığı ilk saraydır. Görüp gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Osmanlı'da karantinaya ne denilmiştir arkadaşlar? Tahaffuzhane ya da usulü tahaffuz denilmiştir. Önemli arkadaşlar, aklımızda olsun. Çünkü bu dönemde biliyorsunuz maalesef zaman zaman karantinaya giriyoruz. Artı arkadaşlar şunu söyleyeyim. İlk karantina uygulaması da 2. Mahmut döneminde yapılmış Osmanlı'da. En çok köy olan ilimiz neresi diye sormuşuz arkadaşlar. Cevabımız Sivas olacak. 1233 köy ile Türkiye'de en çok köy olan ilimiz arkadaşlar. Büyükşehir'in nüfusu en az kaç olmalıdır? Arkadaşlar bir yer büyükşehir olması için 750 bin nüfusu olmalıdır. İlk gül müzemiz nerede açılmıştır? Güller diyarı olan Isparta'da açılmıştır.
Yüzölçümü en küçük olan ilimiz neresi arkadaşlar? Cevabımız Yalova olacak. En küçük il. Yüzölçümü en küçük bölgemiz neresi arkadaşlar? Cevabımız Güneydoğu Anadolu olacak. Ondan sonra en küçük ise Marmara. En küçük, en büyük yüzölçümü olan ilimiz ise arkadaşlar Doğu Anadolu. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk nüfus sayımı ne zaman yapılmıştır? Arkadaşlar 1927 yılında yapılıyor. Türkiye'nin ilk nüfus sayımı. Peki bu nüfus sayımında nüfus ne kadardır? Cevabımız 13 milyon olacak arkadaşlar. 13 milyon 700 bin civarı. 13 milyon olacak cevabımız. Türkiye hangi ürün üretiminde dünyada birincidir demişiz. Arkadaşlar muz değil. İthal ediyoruz zaten genelde. Şeftali, çay değil arkadaşlar. Cevabımız kayısı olacak. Kayısının da büyük bir kısmı, hatta neredeyse %100'e yakını Malatya'da yetiştiriliyor arkadaşlar. Türklerin ilk bitkisi, Türklerin tanıdığı ve ektiği ilk bitki arkadaşlar darıdır. Dikkat edelim. En son büyük şehir olan ilimiz neresi arkadaşlar? Biliyorsunuz az önceki soruda vardı. 30 tane var. 750 bin nüfuslu olması gerekir. En son büyük şehir olan ilimiz ise Ordu arkadaşlar. Dünyanın en uzun bisiklet yolu arkadaşlar Hatay'da açıldı. Arsuz ve Samandağ ilçeleri arasında güzel bir bilgi. Manda ve himaye ile alakalı bilgi paylaşmıştım. Arkadaşlar manda ve himaye tam bağımsızlıkla alakalıydı. İlk kez Erzurum Kongresi'nde reddediliyor. Son kez ise Sivas Kongresi'nde reddedilmiştir. Mustafa Kemal manda ve himaye tartışmalarına nokta koyarken söylediği söz önemlidir. Ya istiklal ya ölüm demiştir arkadaşlar. Önemli. Evet, güzel bir bilgi arkadaşlar. Ben Trabzonsporluyum. Fenerbahçe'yi özellikle amatör branşlardaki katkılarından dolayı Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Fenerbahçeli sporcu Emre Sakçı yüzmede Avrupa rekoru kırdı arkadaşlar. Ve bu da İzmir depremini de unutmadı arkadaşlar. Kendisine başarılar diliyoruz tekrar. Evet, biliyorsunuz ilk sondaj gemimiz Fatih'ti. Fatih arkadaşlar araştırmalar yapılıyor ve Karadeniz'de doğalgaz buluyor. Fatih'in son çalışmalara başladığı kuyu arkadaşlar Türk Ali 1 kuyusu. Burada da incelemeler başladı. Umarız buradan da güzel haberler gelir arkadaşlar. Evet, Bülent Ecevit rahmetle minnetle anıyoruz arkadaşlar. Kıbrıs Barış Harekatı onun başbakanlığı döneminde yaşandı. Dönemin yardımcısı ise, başbakan yardımcısı ise Necmettin Erbakan idi arkadaşlar. Erciyes Üniversitesi'nden güzel bir haber verilmiş. Arkadaşlar Erciyes Üniversitesi Covid-19'a karşı Eurocovac aşı adayının ilk dozu gönüllülere yapıldı demiş. Umarız başarılı oluruz ve bu alanda önemli bir adım atmış oluruz arkadaşlar. Plevne kahramanı sormuşum. Plevne kahramanı Osman Paşa'dır arkadaşlar. Plevne kahramanı.
Osmanlı-Rus Savaşı'nda büyük mücadele ve başarı göstermiştir. Özellikle Balkanlarda arkadaşlar. Evet, 1964'te Türk Hava Kurumu'nun Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği uyarı uçuşunda uçağa düşürülen ve Rumlar tarafından şehit edilen pilot yüzbaşımız arkadaşlar kim? Cengiz Topel arkadaşlar. Aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin ilk hava harp şehididir. Cengiz Topel adına İzmit'te bir hava alanı da vardır arkadaşlar. Evet, KPSS ile alakalı çalışma. Bu arada bu geçmişken şunu da söyleyeyim. ÖSYM Başkanı arkadaşlar Halis Aygün. SpaceX arkadaşlar önemli. SpaceX Crew Dragon isimli uzay mekiğiyle ilk insanlı uçuş denemesi başarıyla gerçekleştirdi. Sanırım bu kurumun sahibi Elon Musk'tı arkadaşlar. Dikkat edin. Evet, ön lisans sınavda çıktı arkadaşlar. Biz de daha önce sormuştuk. Asya Asyalılarındır. Hangi ülkenin politikasıdır? Arkadaşlar Asya Asyalılarındır politikası uygulayan ülke Japonya'dır arkadaşlar. Hitler'in politikası nedir? Hitler Nazi Almanya'sının lideriydi. Nazizm. Lenin politikası arkadaşlar, Lenin komünizmi Rusya'ya getiriyor. Onu daha zirveye taşıyan ise kim olacak arkadaşlar? Stalin olacak. Mussolini politikası ne? Mussolini faşist İtalyan ırkçılığı yapıyor arkadaşlar. O yüzden faşizm. Ve burada açıklamalarını vermiştir arkadaşlar. Doğru yazım hangisi? Türkçe'ye de zaman zaman el atıyoruz. Türkçeci hocalarımızdan özür dileyerek. Ama dediğimiz gibi kaynağımız TDK. O yüzden dikkat ediyorum. Doğru yazım hangisi demişiz arkadaşlar. Doğrusu egzoz olacak. Her yerde egzoz, exhaust falan görürsünüz arkadaşlar. Doğrusu egzoz olacak arkadaşlar. Evet, burada da var. TDK'nin arkadaşlar K diye bir harfimiz olmadığı için TDK diye okuyoruz kısaltmayı ve sonuna ona göre ekliyoruz. Beşer beşerde de yine alfabeyi kullanıyoruz. Arkadaşlar Habur sınır kapısı nereyle sınır aramızda? Cevabımız Irak olacak. Hangi ilimiz? Şırnak ilimizde arkadaşlar. 2019 TÜİK'e göre en çok ihracat yaptığımız ülke neresi arkadaşlar? Almanya olacak en çok sattığımız ülke. En çok satın aldığımız yani ithalat yaptığımız ülke ise Rusya olacak. Özellikle doğalgazdan dolayı arkadaşlar. Balıklı Göl nerede arkadaşlar? Balıklı Göl Şanlıurfa'da. 1929 ekonomik krizinin diğer adı ne arkadaşlar? Kara Perşembe Amerika'da ortaya çıkıyor. Evet, ABD'de ortaya çıkmıştır. İzmir'de ilk kurşun atan gazeteci kim arkadaşlar? İzmir'de ilk düşmana ilk kurşun atan gazeteci Hasan Tahsin'dir arkadaşlar. Uzun Hasan biliyorsunuz Akkoyunlu lider. Hasan Tahsin gazeteciydi. Hangi gazetede peki arkadaşlar? Hukuku Beşer yani İnsan Hakları adı verilen bir gazetede görev yapmıştır. Maden bakımından en zengin ilimiz neresi arkadaşlar? Elazığ. Maden diye bir ilçesi var zaten. En zengin bölgesi Elazığ'ın olduğu Doğu Anadolu arkadaşlar. 13 Mayıs 1277'de Anadolu'da Türkçeyi zorunlu kılan ünlü lider kim arkadaşlar? Bu da Karamanoğlu Mehmet Bey'dir. Taç Mahal nerede arkadaşlar? Taç Mahal arkadaşlar Şu an aklım karıştı. Pakistan'da olacak. Taç Mahal. Hindistan bir an gitti aklım arkadaşlar, pardon. Evet, Taç Mahal, pardon arkadaşlar, Hindistan. Agra şehrinde ve Hindistan'da yer alıyor Taç Mahal. Bazen karışıyor. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yaşanan bir bilgi arkadaşlar. Yaşanan bir gelişme daha doğrusu. Atina'da ilk kez bir cami açıldı arkadaşlar. Yunanistan'ın başkenti Atina'da ve bu camide 8 kişi ibadet edebilecek pandemiden dolayı caminin ilk imamı ise Fas kökenli Muhammed Zaki oldu arkadaşlar. Bilelim, lazım olur. Evet, Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanımız atama yapacağını söyledi arkadaşlar. Umarım fazlasıyla atama olur ve şu an beni dinleyen arkadaşlar da bu atama içinde olur arkadaşlar. Böyle ümit ediyorum. Demiryolu ağı bulunan gölümüz neresi arkadaşlar? Cevabımız Van olacak. Van Gölü arkadaşlar. İstiklal Marşı ilk kez hangi gazetede yayınlandı arkadaşlar? İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete Kastamonu'da yayın yapan Açık Söz gazetesidir. Kime ithaf edilmiştir? Kahraman ordumuza ithaf edilmiştir İstiklal Marşı. İlk bestekarı kimdir? Arkadaşlar ilk bestecisi Ali Rıfat Çağatay'dır. Günümüz bestekarı ise Osman Zeki Üngör'dür. Hangi savaş sonrası kabul edildi? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul ediliyor İstiklal Marşı. İlk kez İkinci İnönü Savaşı'nda da okunuyor. Mecliste okuyan arkadaşlar Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir. Evet, açıklamasını da burada vermişiz zaten arkadaşlar. Yerli hava savunma sistemimiz arkadaşlar Sungur adında bir isim verilmiş. Yerli hava savunma sistemimize. İstiklal Madalyası alan ilk ilimiz neresi arkadaşlar? Cevabımız Kahramanmaraş olacak. Dünyada sadece Van Gölü'nde yaşayan balık türü arkadaşlar inci kefalidir. Bilelim. Çorlu Havalimanı'nın adı değişti arkadaşlar. Yeni ismi Çorlu Atatürk Havalimanı oldu. Gördüğünüz gibi. Faydalı bir bilgi lazım olur arkadaşlar. Göreme Milli Parkı park olmaktan çıkarıldı. Ürgüp Göreme arkadaşlar. Tomara Şelalesi benim memleketim olan Gümüşhane'de arkadaşlar. Yazın gittim. Gerçekten çok hoş bir yer. Şelale özelliğinin sebebi arkadaşlar görmenizi tavsiye ederim. Böyle her yerdeki şelaleler gibi çok yüksekten akma mantığı değil arkadaşlar. Mantığı şu. Sanırım 40 civarında böyle gözeler var ve oradan sular akıyor ve oldukça hoş, güzel bir görüntü sunuyor size. Türkiye'de flamingo cenneti olarak anılan yer Tuz Gölü arkadaşlar. Yani İzmir'de deprem oldu. Ayda Bebek ve onun gibi kurtulan kişilere sağlık diliyorum arkadaşlar. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, Vala Kanyonu arkadaşlar Kastamonu'da yer alır. Dünyanın en derin ikinci kanyonu. Ulubey Kanyonu var Sivas'ta arkadaşlar. O en büyük ikinci kanyonu. Derinlik ve büyüklük farklı. Enerjide kendisine yeten ilimiz arkadaşlar Afyon. Afyonkarahisar'da askerlik yaptım.
Afjet dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Sıcak su kaynakları fazla. Afyon enerji de kendisine yetiyor. Türkiye'den geniş alan olan tek komşumuz arkadaşlar İran. Türkiye'nin nüfusu yaklaşık nüfus diyorum. Türkiye'nin alanı yaklaşık 814 bin kilometre kareyken İran 1 milyon 700 bin civarı kilometre kare alanı sahip arkadaşlar. Ekim ayı güncelleri toplamıştım arkadaşlar. Önemli gördüklerimi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar seçildi. Hayırlı olmasın diyorum. Eski başbakanlardan Mesut Yılmaz ve eski bakanlardan Burhan Kuzu vefat etti. Her ikisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhurbaşkanlığı ödülleri sahiplerini buldu arkadaşlar. Burada var sahipler. Koleksiyon alanında Mehmet Çebi, vefa alanında Necmettin Okyay, kültür tarihi alanında Saadettin Ökten, sosyal bilimler alanında İsmail Kara, müzik alanında Özdemir Erdoğan, sinema alanında Derviş Zaim, edebiyat alanında ise İbrahim Tenekeci ödül alan isimler oldu arkadaşlar. Evet. Umudunuzu kaybetmeyin lütfen. Sıkıntı yaşarsınız ama umutsuz olmayın arkadaşlar. Anadolu'da yapılan ilk kervansaray arkadaşlar. Cevabımız Alayhan olacak. Anadolu'da yapılan ilk kervansaray ticareti geliştirmek için arkadaşlar. Dünyanın ilk tapınağı nedir arkadaşlar? Göbekli Tepe. Şanlıurfa'da biliyorsunuz. Yusufeli Barajı nerede arkadaşlar? Artvin'de. İlk yerli tohumumuz Sorgül. Sorgül arkadaşlar. Evet, üstte güzel bir yarışma var arkadaşlar. Eskiden sadece tarih, şimdi genel bilgi de veriyor arkadaşlar. 1980 Moskova Olimpiyatları Avrupa ülkeleri, ABD ve Avrupa ülkeleri tarafından boykot edilmiş arkadaşlar. Bu boykotun sebebi ne diye sorulmuş arkadaşlar. Moskova biliyorsunuz Rusya'nın başkenti. Rusya 1979 yani bir yıl önce Afganistan'ı işgal ediyor arkadaşlar. O yüzden Avrupa ülkeleri ve ABD boykot ediyor. Evet, gene oradan bir soru. Ay'a ilk kez ayak basan astronot, Amerikalı astronot kimdir arkadaşlar? Neil Armstrong olacak. Evet, minik Elif. Ben size taarruz değil ölmeyi emrediyorum. Sözünü Mustafa Kemal Atatürk nerede söylemiştir? Arkadaşlar Çanakkale'de söylemiştir. Ben size taarruz değil ölmeyi emrediyorum. Çanakkale türküsü nereye ait? Çanakkale değil arkadaşlar. Kastamonu'ya ait. Kemal yeri nerede? Mustafa Kemal'in Çanakkale'de savaştığı yerlerin genel adı Kemal yeri arkadaşlar. Kazakistan başkenti neresi arkadaşlar? Değişti biliyorsunuz. Nur Sultan oldu. Kazakistan'ın yeni başkenti. Özbekistan başkenti Taşkent. Kırgızistan başkenti Bişkek. Azerbaycan başkenti Bakü arkadaşlar. Türkmenistan başkenti Aşkabat. Bunlar Türk devletleri ve başkentleri önemli. Aklınızda olsun lütfen.
Evet, her gün 3 bardak içen birisi demiş. 2020 yılı boyunca toplam kaç bardak? Arkadaşlar buradaki mantık şu. 2020 yılında Şubat 29 çekti. Yani 366. Ona göre hesabımızı yaptığımızda çıkıyor. 366 çarpı 3 cevabımız 1098 oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Tarihçilerin kutbu olarak bilinen dünyaca ünlü tarihçimiz kimdir arkadaşlar? Halil İnalcık olacak. 2016 yılında 100 yaşında vefat etti arkadaşlar. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Biz de onun gibi tarihçi olmak zor ama en azından o yolda gitmek, her kesimden destek bulmak. Ya da arkadaşlar şunu söyleyeyim, tarihçilerin en büyük sorunu, tarihçiler kendilerini genelde hep bir kesime adamaya çalışıyor arkadaşlar. Tarihçi objektif olmalı. Olaya taraflı bakmalı arkadaşlar. Taraflı bakmamalı. Tarafsız olmalı. Ben elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Umarım bu yolda doğru yoldayızdır. Evet arkadaşlar, paylaşımların devamı gelecek. Bugünlük bu kadar diyorum. Umarım yine faydalı olmuşumdur. Tarih KPSS'yi, KPSS soru hesabımızı ve hem eğlence hem de öğretmen hakları ve bilgilerini almak için de öğretmenlerim sayfalarımızı takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın.